Geliyor.
Ben de Ankaralıyım.
Neresinden?
Kızılcahamam.
Aa ben de Kızılcahamamlıyım lan.
Vallahi mı?
B bomba geldi.
Ben attım bombayı. Short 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 short
Short var long var, short var long.
Long'da bir kişi var.
Short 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 short.
B saldım.
Abi.
Adam site'a geçmiş.
Tamam adamlar A site'da. Bir var. Çok iyi. Sanki short'tan geliyor.
A'ya girdiler abi site'e.
Vay avradını siktim.
Her seferinde bu bıçağı yemek zorunda mısın ya?
Beni bulur ya. <clears throat> Bak sinirlendim. İlkay nerede ya?
İçiyor. Ara sokma.
Gösterme lan. Kaç kaç kaç.
Short'tan da var, double door'dan da var.
Tünelden giriyor.
Lan mavi.
Hadi hadi. Vallahi lan. İkisini aldım da. Birinde heyecan yaptım ya.
Bahale. Beni öldürdüler önce.
Abi
Tamam.
Gel beraber gidelim abi.
Tamam, ben short'a bakarım. Short'a uzaktan bakacağım.
Sen kal abi böyle kalk.
B mi?
B gibi.
B B B B B B. Lower'da var.
Pompalama var. Ben seni gönderiyorum.
Flash'ım var.
Bir tane arabada var.
Karşıda karşıda.
Pulda.
Öl artık amına koyayım.
Ya Sait. Niye vurmuyorsun adamı? Kör kör adam. Çocuk.
Ben çıkıyorum. Çıkabilse bile.
Pitteyim ben abi, gidin. Gidin short'a, gidin short'a. Pitteyim.
Aldım. Flank short. Short.
Beni vurdu üstünde devrem. Geçti. Lan gösterme lan.
Bomba
Bomba düştü.
Longa bak abi, longa bak.
Şu çocuğun sesi ne bu kadar çok.
Long. Long. Kanaş, kuş kanaş, kuş kanaş, kanas.
Pushlama abi, bekle bekle. Sakin. Bekle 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 bekle.
Helal.
Hayır.
Short gidiyorum.
Ben yakıyorum.
Harika.
Bayside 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 bayside.
B B B B lower.
Sevli abi, sevli.
Ya benim mouse'um çok hızlı ya.
Dark var.
Long var birkaç.
Bir tane T5 var tünelde. Sol tarafta.
Site at. Site at.
Bomba.
Al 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 attım sana silah. Gitme. Canım yok.
Keleş var, keleş.
Dark var. Hala dark var. Haydi. Short'a şey geldi.
Tünel boş mu abi?
Seni.
Tünel boş.
Short.
Tünel boş mu?
Tünel boş, tünel boş.
Tünel boş.
Short, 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 short.
Double
Bakıyorum şu an.
Biri geçti short. Hayır çıkıyor.
Ben attım smoke zaten. Abi tara hele.
Nasıl ölmüyor ya?
B mi abi?
B kapı içi solda. Arabada arabada. Nerede lan?
Aa, dibinde sıkmama rağmen 3 ateş 89 yemiş.
It's us or them.
Gördüm abi hiç. Tamam. Görürsün söyle, flash atacağım ben direkt. Sen kal biraz da ben geçiyorum bir de doğru. City mid var, City mid var. Short var abi, tamam gel B side sal, City mid'e gel.
Bomba TV işte.
Şuralarda vardı bir.
Şarjım bitti. Ananı sikeyim ya. Flash'ı yedirdim de amına koyayım. Mermi bitti ya. Şu keleşe bir 90'lıktan burada takamadılar ya. Arabanın oradalar. Double door'un önünde, arabanın orada iki kişi. Dark, dark. Bomba dark'ta.
Biri de long işçisi.
Yeri go sayı.
Tamam. Ben o zaman Emre Long da gidiyorum. Tamam, ben sahilde desteğe gidiyorum.
Var bir mid var.
B görmedim. B bomba.
Too low.
Mid.
Long mu short mu Emre?
İki tane lower var abi. Alt tünel.
At. Kimse yok.
Throwing fire. Deploying flashbang.
Var devrem.
Tünel var. Tünel.
Bir kişi de. Bomba düştü.
Son tünelde, son tünelde.
Bomba.
Lower'a bakabilirsiniz, iyi olur.
Tamam. He he, bomba düştü dedi mi?
Babanı sik.
Bir de adamlar uzaktan.
Short gelebilir ya, short gelebilir. Tünelden yürüdüm ben.
Orada.
Throwing flashbang.
O ne lan?
Oha lan.
Adam short çıktı.
Eşeklik değil de bu kadar da bal olmaz ki devrem. Tırıt tırıt yaptı. Tırıt tırıt. Bence bu ibne de var bir şeyler de.
Kuramayabilir ya.
4 saniye kala vuruyor. Helal.
Şu benim sıkarı alsan keşke midden ya.
Nerede?
Yetişemem midde.
Şurada mı?
Aynen. Aynen orada.
Arkamdayım Ali abi.
Tamam.
Dark var. İki tane dark var. Skarım var orada da. Biri mid basmış.
Long boşta. Dark var Emre. Tamam öldü bu.
Throwing fire. Throwing a grenade.
Incendiary.
Aldı onu. Side'dan muhtemelen. Gir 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 gir.
Defusing.
Çöz çöz çöz, koş koş benim.
Emre, pencerede AWP var lan.
Al al al.
Oh, it's a piece of cake, so it is. Let's go.
Hayırlı olsun.
B'deyim. Kim geliyor?
Suicide var.
Var var.
Incendiary out.
Throwing a grenade.
Tünel görmedim.
Bir tane lower var. Altında.
Flashbang.
Lower varmış.
Arkasındayım Lower'ın, gidiyorum.
Lower öldü midde.
Throwing fire.
Bomba düşmüş abi. Bomba midde.
Bomba düştü.
Dark var abi, dark.
Son dark. AWP mi var abi?
Bilmiyorum da.
Throwing a grenade. Smoke. Easy peasy lemon squeezy. Incendiary out. Flashbang. Grenade out.
Kapıda.
Grenade. Throwing fire. Laying down smoke. Grenade out.
Oha.
Short bakan var mı?
Short görmedim abi. Catwalk görmedim. Top mid var. Throwing flashbang. Laying down smoke. B site bakıyorum ben. B site, B site. Keleşi var B site'da.
O bomba short'ta.
Dur abi, dur dur. Mid'den gelebilir.
B'de.
Grenade out. Throwing smoke. Kurmaya zamanı yok abi. Ölme yeter. Kurmaya zamanı yok onun.
Helal.
Görüyor bu ibne ya.
Bak hele 9 kill'le yine birinci miyim ne amına koyayım ya. Herkesi yaralamışım amına.
Line up'lı mı atacaksın? Tam işte line.
Gir gir gir.
City smoke'unu atıyorum ben. City smoke'unu atıyorum bekle.
Hızlı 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 bas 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 benle benle.
Attım City smoke'unu attım.
Bas. Lan bas.
Ninja da Ninja.
Bir short var. Helal. Bombayı vur, para kazanan. Long var. Helal. Kardeşiniz iki kişiyi yalan etti ha.
Guys, I tell you, we kill them all. Smoke! Smoke! Throwing a flashbang.
Üstümde var pompalı. Bak biri kaçtı yine, kim o? Ölmemi bekledin değil mi amına koyayım? Ben girdim.
Bomba var. Bomba var. Bir de şey var.
Birinde pompalı, biri tabanca.
Yanacak.
Oha ya.
Ya Emre işte benle girecek.
Öldü sandım ben onu.
Karda low HP.
Beni vursa seni vuramaz ya.
Yanıcı var.
Lan kardeşim geç içinden, ölmezsin ki, hızlı geç.
Abi şeydeyken bak.
Bırakın ya bırakın, satın zaten ekoyuz kanka.
Eko elde full shift oynanan aracı. Oo.
Short görmedim.
Mid var.
Double door'da canaz, double door'da canaz.
Arkanızda arkanızda. Pompalısı var. Fazla senin arkanda. Can az abi, kafa yedi benden. Abi etme.
Ananın.
İki short, iki short.
Emre canı yok ha. Ha onun canı yok.
Ninja'da. Kaçın amına.
Nasıl can
Kiti varsa çözer, kiti varsa çözer.
Lan canı az az.
Helal helal helal. AK de sevlemedi.
Ya bu orospu çocuğu, bunda bir şey var ya.
4 kill almış amına kodum.
Ben 11 vurmuşum.
Long mu?
Vurmuşsun Ali abi.
Ben
Flash atarsınız bana.
Bu son abi lan.
This is easy. We kill them and then we go home.
Aa, ben de vurdum.
I'm throwing a flashbang.
Mit bakan. Mit bakan var bir tane abi.
Flashbang.
Gel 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 gel. Açtım seti. Smoke'unu attım.
Smoke yok.
Smoke.
City.
Bomba vur. Uzuna.
Short bakın sonra, short bakın.
Ya orospu çocuğu ya. Bunda var var.
O ne la? Onda var.
Abi şeyde.
Onda var.
Short'ta mı abi, short'ta mı?
Short short aynı.
Short'ta.
Oha, nasıl bir prefire o ya?
Görerek
Nasıl bir prefire ya?
Hepimizi öldürdü ya. Şeyin üstünde.
Abi görerek ya.
Long'da, long'da.
Rütbeye bak orospu çocuğu. Kaç yaşında?
Ha, onun üstünde. Ha, aynen. Ama arkasına geçip yapabilir.
Etme lan. Ses almadın ki. Ben atıyorum.
Direkt koşun ama hiç beklemedim.
Alt tüneli yapıyorum ben.
Flashlayacağım abi.
Öl la öl la.
Görüyor sanki ya.
Kapı kapı kapı. Öldü o da.
Kapıya smoke düşmemiş.
Plant al abi, plant.
Bombayı yiyebilirsiniz, dikkat edin. Tünel. Yapma ya.
Özür.
Adamın 16 elde 8 kili var, ikisi bu elde amına koy.
Yarrağım oturuyor sanki.
Valla ben de ondan iyi sayılmam ha.
Nasıl sevindi amına kodumun çocuğu.
Let's go, my brothers. Throwing smoke. Throwing a flashbang.
Koş koş koş.
Throwing a flashbang.
Helal Emre. Son bir. O da B'dedir büyük ihtimal. Şu kim yanımdakiler?
Short bakıyorum.
Yok. Bana yer kalmadı, ben pusuyorum.
Aynen aynen, canın az zaten maç. Gelmez büyük ihtimal de. Short bakan var mı? Yok.
Ben bakıyorum. Hadi kaçalım o zaman.
Çık Emre.
Pite yerin can gitmez pitte.
Dur ya, yanlışlıkla denk getirin de.
2B.
Devrem long girdik ha. Gel.
Short attım smoke. Short attım smoke.
Sayfa saray.
Şorta pıstım rahat olun.
Kar kar. Ne arıyor orada ya?
Bombayı say sana göre kuruyordum.